Şimdi elimde Haylou'nun RS4 Plus akıllı saati bulunuyor. Şunu şöyle koyayım. Saati de şu şekilde karşınıza çıkartayım. Tasarımsal olarak gerçekten çok çok müthiş bir saat. Bunun dışında donma ve kasma kesinlikle yok. İşlevsel özelliklere sahip. Zaten birazdan bunlardan bahsedeceğim. Vergi güzel bir şekilde 190 TL civarlarında kilitlediler bana. Yani şu ana kadar yurt dışından gelen ürünlerde en fazla vergi alan cihaz bu cihaz oldu. 180 TL'lik bir vergi çıkardılar. Yani bunun da nedenini bilmiyorum. Son zamlardan dolayı mı oldu? Yoksa fiyatı yüksek olduğu için mi diyeceğim de fiyatı da o kadar da yüksek değil. Yurt dışına biraz uygun fiyatı normal Türkiye'deki akıllı saatlere göre. Bilmiyorum ama 180 TL vergiyi kilitlediler. Size daha da az gelebilir, daha da fazla gelebilir. Ayrıca bu RS4 modeli değil, RS4 Plus modeli. RS4'ten biraz daha gelişmiş model. Şunu da belirteyim, yani gidip de Huawei'nin Band 6 gibi akıllı bileklikleri de kesinlikle güzel. Ama biraz daha fazlasını verip de bu şekilde Apple Watch tasarımını andıran, tasarımsal olarak güzel olan, özellikleri güzel olan bir akıllı saat almak bana göre kesinlikle ve kesinlikle daha mantıklı. Hem de kolunuza taktığınız zaman kesinlikle yani o akıllı saatlere ya da bilekliklere göre daha iyi duruyor. Haydi gelin yakın bakış açıda bu akıllı saati ayrıntısına kadar inceleyelim. Geçelim hadi. Öncelikle kutusu bu şekilde geliyor. Kutusuna baktığımız zaman sade şık bir kutusu bulunuyor. Alt tarafından direkt bu şekilde ittirip ya da üst tarafından ittirip direkt açabilirsiniz. Arka tarafa geldiğimiz zaman burada öne çıkan özelliklerinden bahsediyor. 1.78 inç AMOLED HD display, oksijen ölçer, işte tüm gün kalp nabızı ölçer, 105 tane spor aktivitesi bulunuyor. IP68'de suya ve toza karşı dayanıklı ve normal kullanımda 10 günlük bir batarya kullanımı. Çok klasik olarak yani sıradan bir bileklik olarak da kullandığınız zaman 25 güne kadar çıkan bir kullanım süresi bulunuyor. Kutusunun hemen içerisini açtığımız zaman direkt bu şekilde karşımıza akıllı saatimiz çıkıyor. Tasarımsal olarak gerçekten çok çok iyi. Arka taraftan baktığımız zaman burada sensörler bulunuyor ve üst taraftan şarj etme yeri bulunuyor. Şarj etme kısmına da birazdan değineceğim. Alt tarafındaki sensörlerle birlikte kanımızdaki oksijen değerini ve nabzımızı ölçebiliyor. Bunun dışında stres değeri ve sıcaklık değerini de ölçme özelliği bulunuyor. Ön tarafa geldiğimiz zaman ön tarafta gerçekten büyük bir ekranı var. Buradaki ekranımız 1.78 inç büyüklüğünde ve dediğim gibi Retina AMOLED ekran olarak geliyor. Full ekran neredeyse. Yan taraftaki çerçevelerin kalınlığı gerçekten az diyebilirim. Ekran yenileme hızı 60 kare. Zaten menülerde gezindiğiniz zaman ekran yenileme hızını fark edebiliyorsunuz. RS4 modelinden tek farkı bana göre kesinlikle bazı yerlerdeki tasarımsal değişiklikler ve RS4 modeli biraz daha kasıyor fakat RS4 Plus modeli kesinlikle kasmadan direkt bu şekilde görebileceğiniz gibi hızlı bir şekilde açabiliyor bütün her şeyi. Bunun dışında ekran çözünürlüğü yüksek. Yakından baktığınız zaman ekran çözünürlüğü sizi kesinlikle ve kesinlikle üzmüyor. Menülerde dolaştığımız zaman şöyle üst taraftan çektiğimiz zaman üst tarafta direkt kontrol merkezi bulunuyor. Buradan flash açıp kapatabiliyorsunuz bu şekilde. Ya da gece modunu alabiliyorsunuz. Ekranı hafiften daha uzun açık bırakabiliyorsunuz. Parlaklığı azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Sol taraftan da ayrıca çekebiliyorsunuz. Ayarlar kısmına gidip buradaki ayarlarda kişileştirmeler yapabiliyorsunuz. Fakat maalesef ki sürekli açık ekran desteği AMOLED olsa bile bu akıllı saatte bulunmuyor. Alt taraftan çektiğiniz zaman bu şekilde Direkt bildirimler kısmına gidebiliyorsunuz. Bildirimleri çok çok uzun olduğu zaman göstermiyor. Yani 3-4 satırlık bildirimler için kesinlikle ve kesinlikle gösterebilecek şekilde karşımıza çıkıyor. Ayrıca bildirim geldiği zaman gerçekten güzel bir şekilde geliyor. Yani bildirimler kısmı kesinlikle ve kesinlikle yeterli olacak. Aramalar kısmında ise sadece aramaları reddedebiliyorsunuz. Maalesef ki üzerinde bir hoparlör ya da mikrofon olmadığı için bu akıllı saatle birlikte sesli konuşmalar yapamıyorsunuz. Titreşimler kısmında ise titreşimi kesinlikle ve kesinlikle yeterli. Titreşimi her türlü size idare edecektir. Yani çok iyi bir şekilde titreşimleri size iletebiliyor. Menü kısmına geldiğimiz zaman burada 3 tane farklı menü var. Yani ben bu farklı menülerden en iyisi bence bu olduğunu düşünüyorum. Buradaki menülerden saat kısmına gidebilirsiniz yine ana sayfaya. Bunun dışında kalp ritminizi bu şekilde ölçtürebilirsiniz ve kalp ritminin gerçekten çok başarılı bir şekilde doğru ölçümler yaptığını da belirtebilirim. Alt tarafta da eski verilerinizi buradan görebiliyorsunuz. Bunun dışında alarm kurabilirken isterseniz de uyku takibini vesaire monitör sayesinde takip edebiliyorsunuz. Bunu enable yaparsanız uyku takibindeki uyku takibini burada görebiliyorsunuz. Ayrıca uygulamasından da birazdan bahsedeceğim. Orada bu verileri takip edebilme imkanınız bulunuyor. İsterseniz de stres testini de yaptırabiliyorsunuz. Stres testini direkt yaptıktan sonra karşınıza çıkartıyor. Hava durumunu da direkt telefonla bağlantı kurarak yine buradan görebilirken gün gün bir şekilde bununla gerçekten kullanışlı olduğunu belirtebilirim. Sıcaklık ölçümü de direkt yapabiliyorsunuz bunda. Şu an akıllı saat sıfırladığım için göstermiyor eski verileri ama gerçekten güzel bir şekilde bir haftalık kullanımda işimi gördüğünü söyleyebilirim. Bunun dışında SPO2 sensörü var demiştim. Yani kandaki oksijen miktarınızı gösteriyor. Burada %98'lik bir oksijen miktarı var. Bunun da güzel çalıştığını belirtebilirim ve ne kadar spor yapmadığınız zaman işinize yaramazsa da bu özellik de bu akıllı saatte bulunuyor. Ayarlar kısmında daha birçok özellik var. Buradan işte saat formatını seçebiliyorsunuz. Ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Bunları fazla değinmek istemiyorum çünkü bilindik şeyler. Sol üst tarafta müzik oynatma kısmı var. Müzik oynatma ile birlikte telefonunuzdaki müziği kontrol edebiliyorsunuz. Spor yaparken kulaklığınız takılıysa telefonu hiç oynatmadan buradan direkt müziği oynatabilirken ses kısmını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aşağı yukarı diye azaltabiliyorsunuz. Son olarak 105 tane farklı spor modu bulunuyor. Bunlardan hangisi sizin işinize yarıyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca en alt tarafta son olarak hesap makinesi de bulunuyor. Hesap makinesinde gerçekten işlevli ve hızlı bir şekilde çalıştığını da belirtebilirim. Şu an ellerim sığmadığı için tam ayarlayamıyorum ama güzel bir şekilde çalıştığını belirtebilirim. Ana sayfaya basılı tuttuğumuz zaman birçok kordon seçeneği bulunuyor. Bunları isterseniz uygulamasından da yükleyebiliyorsunuz. Birazdan ona da değineceğim. Sol taraftan çektiğimiz zaman ya da sağ taraftan çektiğimiz zaman buradaki monitörleri görebiliyorsunuz. Hepsi daha demin gösterdiğim monitörler zaten. Kayış kısmına geçtiğimiz zaman bu şekilde mıknatıslı bir kayışı bulunuyor. Yani elinize şu şekilde taktığınız zaman göstereyim hemen. Direkt pat diye oturabiliyor. Hiçbir şekilde sorun olmadan bunu kullanabiliyorsunuz. Bazen takmakta zorlanıyorsunuz bunun gibi. Ama elinize pat diye eğer ki alışırsanız başlarda takabiliyorsunuz. Ben başlarda fazla hızlı alışamadım. O yüzden dolayı takmam biraz zor oldu. Hatta şu an kamera karşısında olduğu için Takması biraz daha zor duruyor. Fakat ilk başlarda ne kadar zorlansanız da sonradan taktıkça oturuyor. Son olarak tasarımına baktık zaten. Tasarımsal olarak zaten saat çok çok iyi. Ama dış taraftan birisi olarak saate baktığımız zaman şu şekilde ya da yan taraftan ya da üst taraftan vesaire direkt premium bir saat olduğunu hissettiriyor. Ben bu saati kullanırken hiçbir şekilde çekinmeden kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü saat gerçekten acayip premium duruyor. Dış tarafı olsun, kullanıcı arayüzü olsun, ekranın kalitesi olsun, yaptığı ölçümlerin doğruluğu olsun gerçekten çok çok kullanışlı. En çok hoşuma gidenlerden bir tanesi de kayış muhabbeti. Kayışından çıkarmak istiyorsanız saati direkt bu şekilde pat diye alttan tutup anda bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Yani çıkartmanız bu kadar kolay. Zaten ayrıca şu şekilde bir ucu USB-A olan ve diğer ucu da bu şekilde olan bir şarj etme aparatı çıkıyor. Bununla birlikte şarj ettiğiniz zaman 2 saate yakın sürelerde şarj olabiliyor. Ve bu şekilde bir şarj animasyonu bulunuyor. Gerçekten şarj animasyonu bile çok çok iyi duruyor. İnsanın gözüne hoşnutluk yaratıyor. Zaten şu şarj animasyonun kasmaması ile birlikte şarjın çok böyle kaliteli bir saat olduğunu anlayabiliyorsunuz. Şarj olma süresi de ortalama 2 saat dediğim gibi. Normal kullanımda 10 günü çıkartabiliyor. Sıradan az kullandığınız zaman ise 25 güne kadar bu sarkabiliyor. Son olarak tekrardan arka tarafına geldiğim zaman arka taraf plastik olarak geliyor. Bu arka tarafın plastik hissiyatı kötü değil kesinlikle. Elinizde kötü bir hissiyat yaratmıyor. Yan taraflarda büyük ihtimalle alüminyum olarak geliyor. Çünkü açıklamasında bulamadım fakat alüminyum bir hissiyatı var. Bazı özelliklerini direkt sol tarafa yazacağım. Direkt sol taraftan ya da sağ taraftan görebilirsiniz. Bunları tek tek açıklamama bence gerek yok. Su ve toza karşı dayanıklı. Zaten kayışları da lastikten olduğu için su tutmayacaktır. İsterseniz bu saatle duşa girebilirsiniz ya da yağmurun altında kalabilirsiniz. Kayışlarını da tekrar bahsetmişken kayışlarının kalitesi çok hoş. Yani elinize terleme vesaire yapmıyor ve rahatsız etmeden kullanabilme imkanını sağlıyor. İsterseniz de gidip bunları kayışlarını internetten kendinize göre alabilirsiniz. Uygulamamıza geçtiğimiz zaman HAYLOU Fun isimli uygulamayla birlikte bu saati kontrol edebiliyorsunuz. Direkt spor kısmı bulunuyor. Spor kısmından başlattığınız zaman hemen akıllı saatte de spor kısmı başlıyor. Kendim benim kısma geldiğimiz zaman burada birkaç ayar bulunuyor fakat önemli değil. Bağlantı başarılı diye arada sırada kopma yapabiliyor fakat bu kopmayı uzaklaştığı zaman yapıyor. Kopma meselesinde de fazla kopma yapmıyor. Yani iki duvar kapsayan odaya geçtiğiniz zaman, yani iki oda ileriye geçtiğimiz zaman kopma oluyor ama bir duvarda kopma olmuyor. Akıllı cihazın dediğiniz zaman burada HAYLOU RS4 Plus'ı görüyoruz hemen. Burada birçok tema seçeneği var. Bunlardan istediğinizi indirebilirsiniz. 50-60 tane olduğunu düşünüyorum ve hepsi de birbirinden gerçekten güzel duruyor. Son olarak sağlık takibini vesaire kendiniz buradan ayarlayabilirsiniz. Ben fazla sağlığımı önemsemediğim için şu an önemli değil. Hem de şarjı hızlı bitecektir sürekli yaparsınız. O yüzden dolayı kalsın diyorum. Kalp atış hızı algılamada otomatik yaptım. Arada sırada ölçsün o şekilde. Alarm hatırlatıcısını da direkt bağlayabiliyorsunuz. Bu sayede sabahleyin uyandığınız zaman sadece telefondan değil ayrıca saatten de titreşim alabilirsiniz. Hareketsizlik hatırlatıcısı evet güzel bir şey ama çok sinir oluyorum. Bazen oturmam gerekiyor. Zınk zınk diye ötüyor. Benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden dolayı kapalı yaptım. Gelen aramaları dediğim gibi sadece reddetme özelliği var. Cevaplama özelliği bulunmuyor. Parlak ekran süresi Buradan ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de ayarlar kısmında zaten saatin içinde de bulunuyor. Buradan da yapabilirsiniz. Son sürümü de direkt geldiği zaman kendisi otomatik yükleyecektir. Alt tarafta da hava durumu var. Buradan uygulamada hava durumu izni verirseniz hava durumunu her türlü bir şekilde gösterecektir. Direkt akıllı saatinizden de bakabilirsiniz. Kısacası dostlar, akıllı saat bu şekildeydi. Benim hoşuma gitti mi? Gitti. Peki neden gitti? Şimdi RS4 modeli var bildiğiniz gibi. RS4 modeli alınır mı? Alınmaz bence. 700-800 TL bantlarında alınmaz. Fakat RS4 Plus modeli kesinlikle alınır. Çünkü yani 1000 lira fiyatlarına denk geliyor neredeyse. Ama gidip de Mi Band 6 ya da Huawei Band 6'ya 600-700 TL vereceğinize buna gidip 1000 liraya yakın bir fiyat vermeniz kesinlikle daha mantıklı. Hem dış tasarımın kalitesi olsun. Yani şu kalite bile direkt kendine cezbediyor akıllı saatin. RS4'te maalesef ki bu akıcılık yok. Fakat RS4 Plus'ta bunu yakalamışlar. Bunun dışında ölçtüğü ölçümlerde kesinlikle tamamıyla neredeyse doğru. Fakat sıcaklık konusunda bence biraz yanlış yapıyor. Bundan da haberiniz olsun. Biraz sallıyor gibime geldi sıcaklık konusunu. Onlar dışında neredeyse tamamen güzel bir şekilde karşımıza çıkıyor saat. Ben kesinlikle bu saati kullanacağım uzun sürelerce, elime güzel bir saat geçene kadar, yani gidip de Apple bir Apple Watch 7 falan göndermediği sürece bunu bırakmam herhalde. Çünkü gerçekten koluma taktığım zaman zevkle kullanacağım bir saat. Hatta gidip de üzerine bir tane jelatin bile kaplatabilirim. Ben elimden geldiğince hızlı ve akıcı bir şekilde genel özelliklerini anlatmaya çalıştım. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.